Aa Cihan hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim.
Aa Cihan. Azra'ya psikiyatr buldun mu?
Buldum anneciğim. Yarın görüşmeye gidecek.
Harika.
Anneciğim, sen bu konuya niye bu kadar taktın? Azra evde cinnet falan mı geçirdi?
Ha, yo. Ee, yani ben karının iyiliği için söylüyorum. Ayrıca kızın ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyacı var da.
Ben karımı çok severek iyileşiyorum anneciğim. Azra beni tedavi ediyor. Sevgilim, ne yapıyorsun?
Sayende ayaklarım paramparça oldu. Nasıl? Eserini beğendin mi?
Tamam, anlaşıldı. Yarın git kendine yeni ayakkabılar al. Senin ayaklar böyle küçülmeyecek. Başka bir yol bulmamız lazım. Azra'cığım bir şey soracağım. Sen bugünlerde böyle annemin yanında depresif falan mı takıldın? Kadıncağız karını psikiyatriste götür diye tutturdu da.
Mutsuz olduğumu anlamıştır. Artık saklamıyorum da.
Sen mutsuz değilsin aşkım. Gayet mutlusun. Sadece bunun farkında değilsin. Tamam mı? Yarın öğlen gibi dışarı çık. Bir iki saat takıl bir yerlerde, sahilde falan otur. Telefonunu kapatmayı unutma. Sonra da eve dönersin. Psikiyatriste gitmiş gibi.
İyi. Sen bilirsin. Terapi yok yani.
Yok. Çünkü ihtiyacın yok. Benim sana gösterdiğim sevgiyle sadece sen değil, üç kişi daha iyileşir. Ne yapsak? Şu kitlerle bir test yapsan... Bugün hamile kalmak için uygun bir gününde miymişsin?